Allah korkusundan gözyaşın akıyor mu? Hani çekinmen? Korkun ve günahları itirafın nerede kaldı? İtiraf. İslam'da itiraf kime yapılır? Allah'a yapılır. İnsana itiraf yoktur. Karanlık bir odaya çekileceksin. Onun huzurunda korkacaksın ve ona günahlarını itiraf edeceksin. Bunlar sende yok. Bütün derdin cübbe, sarık, yemek ve evlenmek. Dolaşmak, mağazalara girip çıkmak. Cübbe sarık niye? İnsanları etkilesin. Cübbesi sarığı varsa, senin de kısa kollu tişörtün falan varsa, dünyanın en büyük alimi olsan o adam ben senden daha büyüğüm diyor. Bende sünnet var. Ya sen İslam'ın binlerce emrinden bir tanesini üstüne geçirmişsin. Ben belki senin göremediğin binlerce emrini senden daha iyi yapıyorum. Sadece cübben ve sarığın yüzünden mi benden üstün olduğunu iddia ediyorsun? Bugün cahil sufilerin çoğu bunu öne atıp diğer insanlardan üstün olduğunu iddia ediyorlar. Bu büyük bir cehalettir. Hayır, o İslam'ın sadece bir sünneti. Muhammed Aleyhisselam'a daha çok benzemek adına iki tane mesele. Cübbe, sarık. Muhammed Aleyhisselam'a daha çok benzeme adına bin tane mesele var. Sen sadece iki tanesini benden daha iyi yapıyorsun. Bu seni benden daha üstün bir kul yapmaz. Gücünü bu gibi şeylerden beri kıl. Onlardan sana gelecek bir kısmet varsa gelir. Üzülme. Kendini ferah tut. Bekleme yüzünden kurtulursun. Hırs ağırlığı seni almaz. Ey evlat, son paragraf. Huzurun boş, iyi değil. Kötü huylarından hasıl olan pislik henüz temizlenmedi. Seni ne yaparım? Kalbin sıhhatli değil. Onda tevhid filiz vermedi. Ya seni düzeltmek istiyorum ama kalbin hasta, sıhhatli değil. Tevhid, tohum ekiyorum filiz vermiyor. Tevhidin filiz vermesi lazım orada ki bir meyve, meyve gelsin. Bir şeyler gelsin yani halka bir fayda olsun. Yok, filiz vermiyor. Onda ihlas sıhhat bulamadı. Ey uykudakiler! Sizi unutup uykuya dalmayan biri var. İstediğin kadar uyu, uyumayan birisi var. Kimdir o? Allah Celle Celaluhu. O uyumaz. O e, şekerleme bile yapmaz. Yani bizde bazen uykudan önce bir şekerleme falan vardır. Gözleri dinlendirirken bir kayarsın şöyle. Allah'ta la te'huzuhu sinetun ve la nevm. Onu bir, bir şekerleme, uyku hali tutmaz. Nevm uy- uyumaz da. Ayet-el Kürsi'de kendisini anlatırken bize uykusuzluğunu anlatıyor Mevla Teala. Gücünü buradan hesap edin. Bütün insanlar, peygamberler de dahil dalabilirler. Uyuyabilirler, şekerleme yapabilirler. Allah uyumaz. Muhammed Aleyhisselam her gün öğle namazından önce ya da sonra kaylule yapardı bak. Gece ibadetine kuvvetlensin diye yarım saat kestiriyor. Geceleyin çok kolay bir şekilde teheccüde kalkıyor. Allah için bu geçerli değil. Uyumaz. Çünkü Kur'an şöyle diyor, o her an bir yaratış peşindedir. Her an yaratıyor. Evet, şu anda şu saniye içinde yirmi tane insan öldü. Aynı saniye içinde otuz tane bebek dünyaya geldi. yirmi insan öldü, otuz bebek dünyaya geldi. Bunu kim yaptı? Allah Celle Celaluhu.
Devamlı bir yaratış peşinde. Bu sadece can verme alma. Şu anda bu saniye içinde yüz bin tane hayvan öldü. yüz elli bin tane yeni hayvan dünyaya getirdi. Allah Celle Celaluhu. Uyursa bunu yapabilir mi? Olmaz. Uy- uyumayacak. İlah uyuyamaz. Ey kaçanlar! Sizden kaçmayan ve daima beraber olan bir şah var. Allah'tan kaçmayın kardeşim. Bilgiden kaçayım, sohbete gelmeyeyim, sohbetlerden uzak kalayım. Kör, sağır ve dilsiz oynayayım, aptalı oynayayım, Allah'tan kaçayım. Kaçma. Daima seninle beraber. Senden kaçmayan birisi var. Biz ona şah damarından daha yakınız dediği bir, bir yaratılmış var. Kim o? Kul. Allah bize şah damarımızdan daha yakın. Şimdi Allah bize bu kadar yakın ama sen ondan kaçmaya çalışıyorsun. Kaçamazsın kardeşim. Hakikatten kaçamazsın. Ey unutkanlar! Sizi unutmayan bir Mevla var. Sen unutuyorsun Allah'ını ama seni unutmuyor. Ey terk edip gidenler! Sizi terk etmeyen bir Mevla bulunuyor. O asla seni terk etmez. En büyük günahı işlesen bile. Şirk koşsan bile o asla seni terk etmez. Hazreti Ömer'in geçmişine bakın. Adam diyor ki hocam geçmişimde cinayete teşebbüs var. Allah beni affeder mi? Adam diyor ki hocam şirk koştum. Ben Budistim. Allah beni hakikaten affeder mi ya? Tövbe ettim, Müslüman oldum. Gerçekten Allah beni affeder mi? Ben insan yapımı bir, bir tanrıya tabi oldum. Bana samimi konuş hocam. Yani kalbim kırılmasın diye konuşma, ortadan konuş. Gerçekten şirk koşan birini Allah affeder mi? Ya Halifemiz Ömer radıyallahu anh Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmadan önce kaç tane tanrısı vardı? üç yüz altmış tane tanrısı vardı Halife Ömer'in. Bu tanrılara tapmış bir adam. Kendi yaptığı tanrılara. Sonra ne oluyor? Muhammed Aleyhisselam'a bir tabi oluyor. üç yüz altmış tane ilahını bırakıyor, tövbe ediyor. Ve dünyanın gördüğü peygamberimizden sonraki en kaliteli ikinci adam oluyor. Muhammed Aleyhisselam'ın can dostu. Canını onun için verecek olan bir adam. Övgüler ve selam halifelerimizin üstüne olsun. Ya bu adam putlara tapan bir adamken geldi, kız kardeşini dövdü, damadını dövdü. Kur'an-ı Kerim'den birkaç ayeti okudu. Dedi ki bu, bu insan sözü değil, bir şair sözü olamaz. Okuma yazma bilmeyen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunu asla yazamaz. Çocukluğunu biliyorum onun. Yapamaz bunu. Bu sözü bize getiren kişiyle beni görüştürün. Nerede? Adresini veriyorlar, gidiyor ve iman ediyor. Halifemiz Ömer. Bu adamı bile Allah affetti. Affetmekle kalmadı. Tövbende sabit olursan Allah'ın verdiği bir müjde daha var. Bütün o günahlarının tamamını ne yapıyor? Ne yapıyor Allah? Sevaba çeviriyor. Bak, yok etmiyor. Yakmak başka bir şeydir. Hepsini sıfırlar. Eğer tövbende sabit olursan ve bir daha geri dönmezsen bu hem başka bir dinden İslam'a girenler için geçerli, hem de biz Müslümanlar için geçerli. Tövbende sabit olursan, bir daha o eskiye dönüş yapmazsan Allah senin günahlarının tamamını sevaba tebdil eder. Ayetle sabittir. Bu bir müjdedir. Niye ümitsiz oluyorsun? Yani ümitsiz olan şunu demiş oluyor. Tamam, Allah'ın kudreti, merhameti çok büyük ama benim günahlarımı affedebilecek kadar değil. Allah sana zeka versin. Akıl fikir versin. Amin, amin. Akıl bir çiçek gibidir. Bir çiçekten suyu ve güneşi kesersen ne olur? Çürür, kurur ve ölür. Akıldan da suyu ve güneşi kesersen akıl da çürür ve ölür. Aklın suyu ve güneşi nedir? İlim ve tefekkür. Şu anda su ve güneş alıyorsunuz. Aklınıza, kalbinize ve ruhunuza. Su ve güneş. İlim ve tefekkür mekanına geldiniz çünkü. Bunu vermezseniz haftada bir kez ilim meclisine gitmeyenin kalbi kararır diyor İmam Ali. Her haftada bir kez ilim meclisinde olman gerekiyor. Yoksa kalbiniz kararır. Kalp karardığı zaman hastalanır. Hastalandığı zaman her konuda başına gelen her şeyde fenalık düşünür, kötülük düşünür. Herkes hakkında kötülük düşünür, suizan yapar. Hasta bir kalp, hasta ve çürümüş bir akıl işte böyledir. Allah bizim akıllarımızı, kalplerimizi ve ruhlarımızı hasta etmesin kardeşler. Amin. Amin. Son cümleyi de okuyalım. Sizi terk etmeyen bir Mevla bulunuyor. Ey Allah'ı, Resulünü ve geçmişteki büyükleri unutanlar. Sonradan gelecek olan üstün varlıkları anmak istemeyenler. Siz uzayıp giden bir ayrık otu misalisiniz. Peygamberi unuttun, sahabilerini, sana bu kitabı getiren, sana bu dini getiren velileri unuttun, hepsini unuttun. Sonraki gelecek olan velileri de istemiyorsun, onların yanında durmuyorsun. Ayrık otu gibisiniz siz. Ayrık otlarını kimse istemez, herkes biçer. Bahçende ayrık otu olursa biçilirsin. Bir futbol stadyumunda ayrık otları çıkarsa hemen onları biçerler. Kafalarını kopartırlar. Ağaçtan yontulan yongaya benzersiniz. Ağaçta yongalar falan vardır. Ağacın gücü e, yongalara gitmesin diye yongaları keserler. Güç yukarıya çıksın, dallar ve meyveler daha bir canlansın diye. Yongaları keserler. Bunlar kafalı, kafaları kopartılır. Sen bunlardansın. Allah ve Resulünü istemiyorsun. Velileri, sahabileri, alimleri, dervişleri istemiyorsun. Sizi kim neylesin? Siz bir işe yaramazsınız. Ya şu imamın sözlerine bak. Tokat üstüne tokat. Döner tekme üstüne döner tekme. Ve bir ayetle bitiriyor. Rabbimiz bize dünyada iyilik ver. Ahirette iyilik ver. Ve bizi cehennem azabından koru. Amin ya mu'in. Allah hepinizden razı olsun. Şu ilk sohbetinde beni yalnız bırakmadınız kardeşler.